Esra Erol'un programında ortaya çıkan ve tüm Türkiye'yi şaşkına çeviren skandalda yeni bir gelişme yaşandı. Engelli kızı D.Ş'nin nişanlısı Cuma D ile kaçan anne Güldane Ş hakkında hazırlanan iddianame Develi Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Kamuoyunda büyük tepki çeken olayda anne ve damat adayı hakkında bina içinde muhafaza altına alınmış eşyayı çalmak, birden fazla kişiyle tehdit ve kasten yaralama suçlarından toplamda 10 yıl 3 aydan 21,5 yıla kadar hapis cezası talep ediliyor. Olay geçtiğimiz yıl D.Ş'nin nişanlısı ile annesi arasında başlayan yakınlaşmanın ardından patlak verdi. D.Ş., iddianamede yer alan ifadesinde annesi Güldane Ş. ile nişanlısı Cuma D'nin arasında bir samimiyet geliştiğini fark ettiğini ve bu durumu babasına anlatacağını söylediğinde tehdit edildiğini belirtti. Genç kadın, "Bize dair hiçbir şeyi babama anlatmayacaksın, yoksa seni öldürürüz" sözleriyle korkutulduğunu ve darp edildiğini ifade etti. D.Ş'nin babası T.Ş. de ifadesinde evlerinde sakladığı 14 tam altın, bir bilezik, 19.500 dolar ve 35.000 liranın kaybolduğunu fark edince karakola başvurduğunu ve eşiyle damat adayından şikayetçi olduğunu söyledi. Yapılan zarar tespit tutanağında çalındığı iddia edilen eşyaların toplam değerinin 1.226.900 Türk lirası olduğu kaydedildi. Tüm Türkiye'nin ekran başında takip ettiği bu olayın ardından anne ve damat adayı İstanbul'da gözaltına alınarak tutuklanmıştı. Dosya yetkisizlik kararıyla Develi Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiş ve soruşturma burada tamamlanmıştı. Skandalın merkezindeki iki sanık tüm suçlamaları reddetse de haklarında istenen ceza oldukça ağır.